Yer var mı?
Var
Henüz ölen yok.
Var var gel.
var gel. Koş.
Geldim geldim.
Furkan gitti resat zaten bir boka yaramıyor.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Attım attım. Bizler az önce sabahtan beri bana hile diyorlardı biliyor musun?
Tamamdır kanka, videoyu aldım.
Haykırma da attılar.
Videoyu aldım, tamam.
Nerede?
Videosunu aldım.
Nerede adam?
Şimdi gene öleceğim, iyi izle.
İşte burada. Nerede oğlum?
Gene resle. Kulede lan, kulede.
Burada mı?
Beni resle kendi kulesinde ya.
Desene ya kendine.
Fiş çekiyor oradan pezevenk.
Daha da hakkım yok. Neyse.
Kuledeyim ben onlar.
Kesin ya tünelde bir yerde. Çünkü bir yerden çekip yani buraya gelecek.
Hayır çek. O başka.
Adam bizim şeyde.
Bak
Bak ya.
Görev tamam. Kazandık.